Evet, yavrularımızın yeşillik keyfi. Birazcık kıvırcık attık. Bakın nasıl yiyorlar. Yeşilliği severek tüketiyor ördekler. Bakın. Adeta yarış ediyorlar vallahi. Yeşillik için. Evet, bu şekilde her gün yeşillik veriyorum. Artı zaten civciv yemi var yavrular için. Büyüklerinde kendine ait yemleri var ayrıyetten. Bol bol taze su, temiz su var. Bakın bir, iki, üç, dört, tam beş tane suluk var. Bakın şu köşede var. Şu büyük e, yüzme havuzu var. iki. Şu yeşil ördeğin içtiği var. üç. Şu iki tane suluk daha var. Tam beş tane suluk var arkadaşlar. Ördekler için su çok önemli, temiz su. Bu yüzden devamlı her gün e, sularını yeniliyoruz. Bakın. Bir yem yiyorlar, bir su. Bir yem, bir su. Durum böyle arkadaşlar ördeklerde. Şimdi de bakın hepsi toplanmış. Ee, onlar için özel civciv yemini yiyorlar. Koyduğum. Bakın hepsi yemin başında. İlk önce yeşillik yediler. Şimdi yem yiyorlar. Evet, şu beyaz anne ördeğimizin yeri üst kat. Diğerininki alt kat. Ama yavrular tabii dışarı çıktıktan sonra üst kata çıkmıyorlar, üşeniyorlar. Alt kata giriyorlar. Hepsi kahverengi ördeğin yanına. Yani kahverengi ördeğimiz bir nevi bakıcı anne oldu. Beyaz ördeğin yavrularına da. O şekilde. E, ortaklaşa bakıyorlar yavrulara. Yavrularımız artık yavaş yavaş suya alışmaya başladılar. Bakın yıkanma modundalar. Kafalarına su döküyorlar böyle suda. Her ne kadar havuza girmeseler de. Bir şey dikkatimi çekti. Beyaz ördek e, girdi fakat e, kısa süre durdu çıktı. Normalde temiz suyu koyduğum zaman hepsi hemen havuza girerdi. Bakın erkek ördek de dahil hiçbir suya e, havuza girmiyor. Şu koyduğum e, kaptaki sudan yıkanıyorlar. Bakın beyazı girdi. Ama diğer ikisi arkadaşlar kahverengi ve yeşilbaş olanlar şu an e, itibariyle suya girmediler. Dışarıdaki sularla e, kafalarını yıkıyor, yıkıyorlar. Tahminime göre yavrular dışarıda olduğu için e, girmek istemiyorlar içeri. Bir tek beyaz olan girdi. Bakın biraz önce de girdi, şimdi de girdi. Yavrularımız yerdeki sulara yavaş yavaş alıştı. Daha sonra işte birkaç güne kadar onlar da havuza girmeye başlarlar diye düşünüyorum. Birazcık daha büyüsünler. Bakın bu şekilde annelerin peşinden geziyorlar.
Durum bu arkadaşlar. Yeşilbaş ördeği babayı buraya koymuştum. Ee, dün akşam gece atlamış buradan içeri. Yani tahmin etmiştim ama atlayacağını. Yine de bir koyayım dedim. Sabah geldim buradaydı. Şimdi şu kapıyı açacağım bakalım, ee, azıcık güneşe çıksınlar. Bakalım güneşte e, ne yapacaklar. Yavrularımız bu şekilde güneşleniyorlar. Bakın açtık kapıyı böyle. Güzelce güneşleniyorlar. Hepsi geldiler. Anneler de geldi. Evet arkadaşlar, alt tanesi de burada. Bakın annenin biri daha geldi. Beyaz olan. Evet, son durum bu arkadaşlar. Herkese iyi günler. Evet arkadaşlar, ördeklerimiz bu şekilde yayıldılar. Geziyorlar, su içiyorlar, yemiyorlar. Tüylerini temizliyorlar. Bakın. Efendim. Evet arkadaşlar, şimdi oğlum geliyor. Eşim oğlumu getirdi. Gelin bakın. Çınar'ın ördekleri. Olsun canım, bir şey olmaz. Gel. Yok yok, o bir şey yapmaz. Siz gelin. Evet arkadaşlar. Gel oğlum, fındık oğlum gel. Bakın yavrular bu şekilde. Gel canım gel. Bakın şu özel e, çocuk maması ve civciv yemini karıştırmıştım. Onu da çok güzel şekilde yiyorlar.